Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok'ta beğeni sayılarımızı arttırabiliriz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda takipçimizin bir tane TikTok hesabı mevcut. Bugün sizlerle beraber bu hesaptaki herhangi bir videoyu seçeceğiz ve ona beğeni kazandırmaya çalışacağız. Şu anda totalde 32.400 tane beğeni sayısı mevcut. Gelin sizlerle beraber bu rakamları arttıralım. Bugün arkadaşlar ana beğeni sitesindeyiz. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. O yüzden bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla sosyal medya hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. İlk olarak sipariş vereceğiz ve ek olarak bu site içerisinde iki tane ücretsiz para kazanma yöntemi mevcut. Bu yöntemleri kullanarak hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. Hemen geliyorum, kategori bölümüne tıklıyorum ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarının yer aldığını görebiliyorsunuz. Discord, Telegram, Facebook tarzında birçok sosyal medya platformu var. Ben bunlardan TikTok bölümüne geçiş yapacağım hemen şöyle. Yukarı kısımlara çıkıyorum ve Instagram'da, Twitter'ın hemen arasında TikTok bölümü mevcut arkadaşlar. İzlenme, takipçi, canlı yayın izlenme gibi birçok seçenek var. Ben buradan beğeni kısımlarını kullanacağım. İster normal global beğeni kısımlarını seçebilirsiniz. İsterseniz ülke bazlı beğeni servislerini seçebilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış bir şey. Ben beğeni kısmına tıkladım. Burada arkadaşlar bakın son 3 gönderiye beğeni, favoriler ekleme, kaydetme ve yorum gibi toplu paketler de mevcut. Bunları da ek olarak inceleyebilirsiniz. Biz gösterme amaçlı yapacağımız için zaten hemen bir tanesine tıkladım şöyle. Hem beğeni hem izlenme gelecek, oldukça iyi. Geliyoruz ve bir tane videoyu seçiyoruz. Örneğin bu video bayağı hızlı izlenmiş. 172 tane izlenmiş. Hemen bu videonun bağlantısını kopyaladım ve direkt buraya yapıştırıyorum. Atmak istediğim beğeni ve izlenme adedini buraya gireceğim arkadaşlar. Mesela örneğin 500 tane gönderelim. Bakalım kaç tane izlenme, kaç tane beğeni gönderecek merak ediyorum. Yazdım. Sipariş butonuna tıklayıp bunun siparişini şu anda site içerisinden vermiş durumdayım. Artık bizim buradaki videomuz arkadaşlar bu istatistikler kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaklardır. Yani sitenin mantığı genel olarak bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz platformlardaki hesaplarınızı site içerisinden geliştirebiliyorsunuz. Mutlaka detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ben bakiye ekle kısmına geçiş yapıyorum. Burada bakın birçok ödeme yöntemi var. Dilediğiniz ödeme yöntemini kullanarak site içerisinde bakiye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede işlemlerinize başlayabilirsiniz. Ya da iki farklı ücretsiz para kazanmak var. Birincisi aynı sayfada yer alıyor. Burada görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeleri site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da sitenin bizlere verdiği bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye site içerisinden çekip de kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemine geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Yine aynı şekilde bunlar da site içerisinde mevcut durumda. Artık bizim istatistiklerimiz buradaki videomuza gelecektir ve hesabımız gelişmiş olacaktır arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.